Illustrator'da genişlik aracını göstereceğim. Kullanımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten şekillerimiz çizildikte köşelerinden tutarak arkadaşlar seçim aracından sonra istediğimiz gibi büyütebiliriz ve şekilleri istediğimiz gibi taşıyabiliriz arkadaşlar. Yakınlaştırma aracı arkadaşlar. Tabi CTRL tuşundan alt tuşuna basarak geri gidip ileri gelebilirsiniz mouse'dan. Gördüğünüz gibi. Şurada yıldız gözükmediği için arkadaşlar ondan dolayı öyle oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.